Kıymetli gençler hoş geldiniz. Kazanım Bakış testleri çokgenler Test 4 ile karşınızdayım. Çokgenlere ait son testimiz olacak bu. Soru 1'de diyor ki sarı boyalı eşkenar üçgen, mavi boyalı düzgün beşgen. Birer kenar uzunluklarının birbirine eşit olduğunu görüyorum. ACB açısının ölçüsü nedir demiş. Düzgün beşgenin A köşesi ile bu eşkenar üçgenin C köşesini birleştiren doğru ikisinde simetri eksen olacak. Yani aslında söylemeye çalıştığım şuranın 90 olduğu ve gene benzer şekilde şu açının 30, dolayısıyla şu açının komple 30 olduğu. Burası 1. Sonra nasıl devam edeceğim? Düzgün beşgenin bir iç açı ölçüsü 108 dereceydi. Şurası 108. Eşkenar üçgenin bir iç açısı da 60. Yani bu köşedeki açının toplamına 168 mi demiş olduk? Peki. Şimdi kenar uzunlukları da birbirine eşitse o zaman şuradaki minnak açı x ise şuradaki minnak açı da x olacak. Yani 2x'e kalır 12. O zaman x de 6. X 6 ise ne yapacağım burada? Diyeceğim ki abi 30 derecelik bir açı vardı şurada. Maviyle göstereyim şunu. Şurası 30 dereceydi. Şuraya da 6 derece yazdıysam burada kırmızıyla görünen açının 30 eksi 6 yani 24 olduğunu söylerim. 2'ye geldim. Düzgün altıgen var. AK uzunluğu AC'ye eşit. AKD doğrusal. Bu açıyı bulur musun? Peki. Şimdi dikkat edecek olursanız bu AD bu bahsi geçen düzgün altıgenin en uzun köşegeni veya simetri eksenlerinden biri. Dolayısıyla açıları kaç kaç ayıracak? 60 60. Sonra ne demiştik? Düzgün altıgende bir iç açı ölçüsü 120 derece. Yani şuraya 30 yazacağım. O zaman haliyle şuraya 30 yazarsam şuraya da 30 yazmam gerekecek. Şuraya da 30'u gömelim. Buraya 30'u gömünce C köşesindeki diğer açının yani şunun komple 90 olduğu çok net. Elimizde bir tane ikizkenar üçgen var. Nerede? Şurada AKC ikizkenar üçgeni. Eğer bu üçgen ikizkenarsa ve tepe açısı 30 ise taban açılarına da 75-75 kalır ki C'deki bu açının kalan açının yani ACD açısının 90 olduğunu, kırmızının da 90 eksi 75 15 olduğunu söylerim. 3'teyim, bir tane düzgün altıgen var, bir tane kare var. CKN noktaları doğrusal diyor. Buna göre ENC açısı nedir? Şimdi düzgün altıgende şöyle bir tatlı özelliğim vardı. Karşılıklı kenarlar birbirine paraleldi. O zaman karşılıklı kenarlar birbirine paralelse bana sorulan ENC açısının ölçüsü aslında buradaki KCB açısının ölçüsüne Z'den dolayı eşit olacak. Sonra düzgün altıgen ve kare diyor. O zaman diyorum ki bunların kenar uzunlukları birbirine eşit. Öyle görünüyor çünkü. Karenin bir iç açısı 90 derece ve düzgün altıgenin bir iç açısı 120 derece olduğu için şuraya da 30 gömeceğim. O zaman ikizkenar üçgen olduğunu söylediğim bu BKC üçgeninin tepe açısı 30 ise tabanlarında da 75'er kalır. Zaten bana o açı sorulmuş. O zaman onu da noktalamış oldum.
Geldim 4'e. Yukarıda benzerlik oranı 2 olan iki tane düzgün beşgeni sana verdim. Birer kenarları çakışıyor diyor. C köşesi ortak. PKL noktaları doğrusalmış. Okey. Neler yapabilirim bir bakayım. Şimdi PKL doğrusal diyor. Evet. İç açı ölçüsü 108. İç açı ölçüsü 108. Şurası 72 kalacak haliyle. Şurası 108. Şimdi bu C ve K'daki şu iki açının 108'e 72 oluşu, yani ikisinin toplamının 180 oluşu bana bu DC'nin bu PK'ya paralel olduğunu söyler. Abi o zaman şuraya da 108 ve 72'yi çakabilirim 1. Sonra ne diyorum? Kırmızı açıyı sormuştu değil mi bana? Evet. Başka bir veri var mı? Başka bir veri yok. Tamam. Sonra nasıl devam ediyorum? Şöyle. Şimdi bakınız buradaki PDKC, yani nereyi kastediyorum? Şunu. Henüz söylemedik belki ama bir yamuk oldu. Hatta ikizkenar bir yamuk oldu. Yani söylemeye çalıştığım şey şu aslında. Kırmızıyla da alıyorum. Şu kenar uzunlukları kaçar birimse bilmiyorum ama şu kenar uzunluğu da o kadar birimdir. Sonra ne diyeceğim? Bunların benzerlik oranı 2 idi. Yani büyük olan beşgenin bir kenarı küçüğün 2 katı. O zaman şuraya 2 tane tık koyacağım. Yani EP de PD'ye eşit diyorum. Sonra B'den çıkan doğru BP doğru parçası özür. ED'yi iki eş parçaya bölmüş. Yani bu bahsi geçen bu büyük düzgün beşgenin bir simetri eksenidir. Yani burası 90 derecedir. O zaman şurasının da 90 derece olması lazım. 72'den çıkarırsam geriye o kırmızı açının ölçüsünün 18 derece olduğunu bulurum. Soru 5'teyiz. Düzgün çokgenlerin kenarları çakışmış ve birbirine eşit olduğu görülüyor. X ile belirtilen açının ölçüsünü bulur musun? Al sana düzgün beşgen 108, al sana kare 90, al sana düzgün altıgen 120. Topladım bunları kaç ediyor abi? 318 mi? O zaman şuraya da kalır sanırım 42. Şimdi ben bunların kenar uzunluklarının birbirine eşit olduğunu söylediysem burada ikizkenar üçgen yok mu? Var abi. Yani 2x'e 180 eksi 42 yani 138 kalır. 2'ye de bölersin. Çok da hoş olmayan bir 69'u yakalarsın. Soru 6'dayım. Verilen düzgün altıgen biçimli bir kağıt kesikli çizgi ile köşegeni boyunca kesilip şekil 2'deki gibi yapıştırılıyor. Altıgenin çevresi 12 ise kırmızı uzunluğu bana bul demiş. Çevresi 12 olan altıgenin bir kenar uzunluğu 2. Şurası hatta 4 yazabilirim. Şimdi abi burası 2, burası 2. Kesip yapıştırdım. Haliyle şurada dış açılarım var. 60, 60. Yani bu açının ölçüsünün 120 olduğunu, şu uzunluğun da 4 olduğunu söylemiştik. Ne olacak o zaman buradan?
Diyorum ki abi şöyle bir atraksiyon yapabilirim. Şuralar 2, 2. Şu ikisini birleştirecek olursam karşıma ne çıkıyor? 120, 30, 30 üçgeni ve burasına 2 kök 3 diyorum. Eğer bu açıya 30 dersem köşegeni boyunca kestiğim için şuradaki açılar birbirine eşit ve 60 60 olacağından şu açıda 60 ise yani bu göbekte oluşan ne diyelim buna, M köşesinde oluşan açının toplamda 90 olduğunu söylüyorum. O zaman bu bir dik üçgen. Kırmızı uzunluğu nasıl bulacağım? Diyeceğim ki 4'ün karesi artı 2 kök 3'ün karesidir. Yani 16, 12 topladım 28. Karesi 28 olan bir uzunluktan bahsediyorum. Onun da 2 kök 7 olduğunu söyleyip 6. soruyu da paketlemiş oluyorum. Soru 7'deyiz. Bir adet düzgün altıgen var. CT uzunluğu 2AB diyor. Yani CT bir kenar uzunluğunun 2 katı. Mesela şu uzunluk A ise burası 2A. O zaman bu beni hemen şunu çizmeye götürüyor. Şunu. Abi burası da neydi? 2A idi. Bu FC bu bahsi geçen düzgün altıgenin bir simetri ekseni olacak. Açıları 60 60 olacak. Buraya 60'ı yazıyorum. 30 dereceyi sana verdim diyor. Bir x açısı var. Bana x'i bulur musun? Şimdi dikkat edecek olursanız gene burada bir 90 yakaladım C köşesinde. FC uzunluğu ile CT uzunluğu birbirine eşit ve 2A dedik. Yani ikizkenar dik üçgen. O zaman şu açı 45. Şunun da komple 60 olması lazım. Yani yazacağım şey şu. 45 artı x eşittir 60. Yani x 15. Geldim 8'e. Çok tatlı bir soru bu. Gayet sert bir soru. Düzgün beşgen eşitlikleri vermiş bana. Kesişim noktaları M diyor. X, Y diyor. Düzgün beşgenin çevresi 20 yani bir kenarı 4. Buna göre diyor ki AB x eksi y'yi bulur musun? Şunu yapacağım. Buradaki EC'yi birleştiriyorum. Çok güzel olmadı. Buradaki EC'yi birleştiriyorum. Evet. Ne işine yaradı bu hoca? Düzgün beşgende bu köşegen EC AB'ye paraleldir. O zaman AM'ye de paraleldir. Yani yazmam gereken şey şu. CE uzunluğu CE paralel AM'ye. Peki. Sonra çok iyi olmuş bu. Niye çok iyi oldu? Bakınız şurada bir ne var? Kelebek var. Eğer burada bir kelebek varsa ve bu kelebekte benzerlik oranının 1 olduğunu görüyorsan, çünkü CL bölü LB'dir. Bunun 1 olduğunu görüyorsan şu LM'ye Y diyen vatandaş şu minnak parçaya da Y diyecek. Buraya kadar tamamsak devam edeceğim. Nasıl devam edeceğim hoca? Abi biz biliyoruz ki düzgün beşgende şu açının ölçüsü 36, şu açının ölçüsü 36. Sonra haliyle buraya kalacak 72. Eyvallah. Burası da 72. Zaten paralel olduğunu söyledik. Sonra nasıl yürüyeceksin hoca? Buradaki DCLK, boyayayım onu istersen.
Şu bir ne olacak? Abi ikizkenar yamuk. O zaman bunlar birbirine paralelse söylemem gereken şey şu. C'nin ölçüsü 36 ise şu açının da ölçüsü 36. O zaman demek ki bu minnak parçalar birbirine eşitmiş. Yani şurası da çup çup. Müthiş. Sonra ne diyorum? Bana diyordu ki x eksi y kaçtır? Biz bir kenar uzunluğunun 4 olduğunu, yani şunların 2'ye 2 olduğunu söyledik. O zaman x'in eşiti y artı 2'dir. Dolayısıyla x eksi y kaçtır abi? 2'dir. Gayet tatlı bir soruydu. Kendisine teşekkür ediyor ve 9'a geçiyorum. Düzgün bir altıgenim var. DC uzunluğu 2CK 2 kök 3. Yani şuraya kök 3, DC'ye 2 kök 3 yazmamı istiyor. O zaman buraya da 2 kök 3, buraya da 2 kök 3 yazıyorum. 120 30 30 üçgenim vardı. Yani AAA kök 3 şurası 6 olacak. Haliyle burası 30 olduğu için burada 90 olacak. Kesişim noktaları K. Bana diyor ki FK'yı bulur musun? Buluruz. Artık Pisagor yazacağım. Diyeceğim ki FK'nın uzunluğunun karesi 6'nın karesiyle 3 kök 3'ün karesinin toplamcağızıdır. Bunu karekök içinde yazarsam o zaman işim bitti. 36, 27 topladım. 63 yapıyor. Karekök 63. 9 çarpı 7 yani 3 kök 7 diyor. Ve onu da noktalıyorum. Soru 10'dayız. Bir tane düzgün altıgen. 6 ve 4 birim uzunluğuna sahip minnak parçalar var. Kesişim noktaları verilmiş. FKE doğrusal düzgün altıgenin çevre uzunluğu. Şimdi birader şunu görmen lazım. Bu AD uzunluğu düzgün altıgenin nesidir? Bir simetri eksenidir. Ne işine yarayacak hoca o? Şunu söyleyeceğim buradan. Eğer şunu çizecek olursam BF'yi veya FB'yi, buradan Fenerbahçelilere selam olsun. Çizecek olursam şu minnak parçanın şu minnak parçaya eşit olduğunu söyleyebilirim rahatlıkla. O zaman buradan şöyle tatlı bir benzerlik de söz ediyorum. Şu şuna eşit. Benzer şekilde siyah olsun. Şu minnak parçada şu minnak parçaya eşit. Yani söylemeye çalıştığım şey aslında MN orta taban. Burada anlaştıysak MN orta tabansa MN uzunluğunu A yazacaksam bunu 2A yazacağım. Bir kenar uzunluğunu 2A o zaman almış olduk. Bir kenar uzunluğunu 2A almış olduk. O zaman AD de bir kenar uzunluğunun 2 katı yani 4A olmalı. O zaman 4A eşittir A artı 10 diye bir enteresan eşitlik ve 3A eşittir 10 gibi çok da tatlı olmayan bir eşitlik yakaladım. Bana düzgün altıgenin çevre uzunluğunu soruyordu. Bir kenarına 2A dediysem çevresi ne yapacak abi? 12A. Yani bulduğum bu 3A'nın, az önce 3A buldum. Bulduğum bu 3A'nın 4 katı yani 40 yapar. O zaman cevabım paket oldu.
Geldim 11'e. Düzgün sekizgen vermiş. Boyalı alanlar toplamı 12 kök 2. Düzgün sekizgenin bir kenar uzunluğunu bulur musun? Diyorum ki düzgün sekizgende bir iç açı ölçüsü 135, haliyle bir dış açı ölçüsü de 45 dereceydi. O zaman diyorum ki abi şunu çiziktıracak olsam şurası 45. Bir kenar uzunluğunu A kök 2 kabul edeceğim ki tatlı bir şeyler elde ederim ümidindeyim. O zaman şuradan indirdiğim dikmenin bu kırmızı yüksekliğin A olduğunu, bir kenarın A kök 2 olduğunu gördüm. O zaman az önce düzgün altıgende söylediğim gibi şu kenarın, yani şunun, köşegen pardon, şu kenara paralel olduğu çok net. Sonra ne diyeceksin hoca? O zaman diyorum ki 45'i yazdıysam şuraya da 45, buraya da 90 yazacağım. Haliyle buralarda 45'er, yani ikizkenar bir dik üçgenim var. O zaman ben bu kenarı A kök 2, şu minnak parçaya da A kök 2 dediysem burasını 2A diyeceğim. Güzel. O zaman şuraya A kök 2 diyen adam gene 45, 45, 90'dan buraya da A kök 2 diyecek. Zaten kenar uzunluğuydu o. Bizimki de fantezi yani. O zaman gel bu paralel kenarların alanlarını toplayalım. Şu alan neyse bu alan odur. O zaman o A alanını buluyorum. Nasıl bulacağım? Yüksekliğine A demişim. Tabanını A kök 2, A kök 2 demişim. Yani A çarpı A kök 2. Şuna da B diyeyim. B alanını nasıl bulacağım? B'de diyorum ki 2A çarpı A kök 2. O zaman bana diyor ki A 2 tane ve B toplamı, yani A kare 2A kare bir tane daha var. Yani 4A kare kök 2'nin 18 kök 2 olduğu söyleniyor. Culup culup gitsin bunlar. 2 ile sadeleştireyim. 2A kare eşittir 9. Kare kökünü alayım. A kök 2. A kök 2 eşittir 3 olsun. Benden bir kenar uzunluğu isteniyordu. Zaten A kök 2 demiştim. O zaman 3 buldum. Paketledim onu da. Evet. Geldim 12'ye. Düzgün altıgen kare x, y. Güzel. Çevreler oranı soruluyor. Tamam. Düzgün altıgenin bir kenar uzunluğuna A dersem bu en uzun kenarı, özür, köşegeni olan CD'nin 2A olduğunu söylemiştik. Demek ki karenin bir kenarı 2A. O zaman karenin çevresine 8A, düzgün altıgenin çevresine 6A diyeceğim. Bana diyor ki x'i yani 8A'yı y'ye yani 6A'ya oranlar mısın? Paket yaparız abi. Harika. Ne yapmış olduk böylelikle? Çokgenler kazanım bakış testlerini tamamlamış olduk. Önümüzde ne var bir bakalım. Dörtgenler olması lazım. Geliyor Yaşar. Evet, mükemmel bir atlayış. En yakın zamanda tekrardan görüşmek üzere. Beğenin, paylaşın, abone olun. Kendinize iyi bakın ve güzel ders çalışın.